AXA Sigorta CEO'su Yavuz Ölken'le birlikteyiz. Cumhuriyetimizin 100. yılında aslında markalar ve sporu buluşturuyoruz biz bu sene. Oturum nasıl geçti, neler konuşuldu öncelikle size sormak istiyorum.
Öncelikle bu organizasyonun devamlılığını sağladığı için bu etkinlik çok önemli. Brand and Sports etkinliği. Tüm emeği geçenlere teşekkür edelim. Gerçekten çok farklı ve her geçen gün üstüne koyarak ilerliyoruz. Onu söyleyebilirim. Çünkü bu benim sanıyorum 3 ya da 4. Katıldığım etkinlik. Bizim oturum nasıl geçti? Açıkçası şöyle, biz bu etkinlikte Türk toplumunda faaliyet gösteren tüm ticari işletmelere de, toplumda spora ilgi duyan tüm bireylere de aslında spor ve markaların nasıl iç içe olabildiğini anlatmaya çalışıyoruz. İlham aldığımızı söylüyoruz. Bu etkinliklerden bir tanesiydi benim için. Bizim etkinliğimiz ve bu seneki sloganımız şirketimizde de sihir yok takım var. Çok kıymetli bir teknik direktörü Hüseyin Eroğlu'nu ağırladık. Beraber katıldık. İlham aldığımız çok önemli başlıklar var. Onları değerlendirdik. Bizler kurumsal işletme olarak nasıl hizmetlerimizi, çalışanlarımızı, ürünlerimizi geliştiriyorsak ilham aldığımız önemli kaynaklardan bir tanesi de spor insanları. Çünkü onların takım olma konusunda bizlerden çok farklı deneyimleri var. Onlardan istifade ediyoruz. Çok kesişen noktamız var. Bir kez daha bunu gördük. Zaten biz değer ortaklığı diyoruz Hüseyin Hoca ile yaptığımız çalışmalara. Bu manada da çok keyif aldığımı söyleyebilirim.
Evet, şimdi zaten ben de oraya gelecektim. Gerek voleybol gerek diğer branşlar AXA'nın gerçekten adını biz sıkça duyuyoruz. Bu anlamda da aslında spora yapılan yatırımlar markalar bünyesinde bizim için çok çok değerli. Yani bu seneyi şöyle bir değerlendirecek olursanız spor ve markalar bünyesinde neler söyleyebilirsiniz?
Ya bizim için çok farklı bir yıl, keyifli bir yıl. Çünkü 2018 yılından beri Türkiye Voleybol Federasyonu çatı örgütü olarak bizim destek verdiğimiz altyapıdan üst yapıya kadar elimizden geldiğince katkı vermeye çalıştığımız bir organizasyon. 2023 yılı bunların taçlandığı yıllardan bir tanesi oldu. Kadın voleybolu bizim ülkemizin yüz akı. Erkek voleybolu da hep üstüne koyarak geliyor. Bu yıl altın lig başarılarının üstlerine koyarak aslında Dünya Milletler Ligi'ne de aslında sıçradı ve olimpiyat elemesi oynayacak. Kadın millilerimiz yine olimpiyatlar için çok büyük bir mesafe kat etti. Artık olimpiyattayız diyebileceğimiz bir adımdayız. Şampiyonluklarımız var. Hem Dünya Milletler Ligi şampiyonluğu hem Avrupa şampiyonluğu. Aslında bizim için voleybol açısından baktığımızda çok güzel. Bu anlamda da açıkçası AXA Sigorta Türkiye AXA Sigorta Kupa Voley ve AXA Sigorta Efeler Liglerini sürdürmeye devam ediyoruz. Bu sezonda birlikteliğimiz sürecek. Olimpiyat için heyecanlıyız. 2023 bitti, 2024. Bir ülke vatandaşı olarak çok heyecanlıyız. İstiyoruz ki Türkiye ilk kez iki takımıyla, iki voleybol takımıyla beraber temsil edilsin. Bakalım nasıl gelecek. Ama sadece voleybolda değiliz, onu söylemem lazım. Biz bugün bireysel sporcular anlamında da, genç sporcular anlamında da destek veriyoruz. Özellikle olimpiyat yolculuğuna çıkmış bir pentatletimiz var, İlkemiz var. İlkeyle inşallah güzel neticelerle onu da olimpiyatta görmek istiyoruz. Aslında desteklerimizi sadece sporla da sınırlı tutmadığımızı biraz ifade etmek isterim. Çünkü üniversite gençliği çok önemli. Sadece sporda değil, bugün bilim alanında, teknolojide çok büyük faaliyetler gösteren İstanbul Teknik Üniversitesi'nin rover takımı var. Onlarla beraber çalışıyoruz. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin çok kıymetli bir ekibi var. Onlarla çalışıyoruz. Yine İstanbul Teknik Üniversitesi'nin açıkçası biyoloji alanında faaliyet gösteren etkinliklerine katkı veriyoruz. Sanat alanında da katkı verdiğimiz birçok gencimiz var. Bizim için bu toplumu geleceğe hazırlamak adına en büyük açıkçası kaynak Türk gençliği. Aslında ana hedefimiz spor, sanat ve bilimi bir arada alarak Türk toplumuna katkı vermek.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.